Herkese merhaba. Ee, şimdi size Antalya Manavgat Belediyesi'ne ait bir kamp alanı ile ilgili deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Biz bu kamp alanına eşimle beraber üçüncü kezdir gidiyoruz. Çok seviyoruz açıkçası. Bayağı da alıştık. Bayağı bir konforlu bir alan. Ee, hızlandırılmış bir video hazırladık. Hani herkese gitmeyi düşünen e, insanlar için en azından bir öngörü olur. Hani e, o anda anlatmadık. Hani zaman kaybı olmasın, daha sonra bilgilendiririz diye. Hani siz arka planda hızlandırılmış video izlerken ben size kampla ilgili bilgilendirmeler yapabilirim. Kampın herkese kendine ait, herkesin kendine ait bir alanı var. Hemen yanına çekilmiş bir e, elektrik için prizi mevcut. Yani siz sadece bir uzatma kablosu aldığınızda bu size fazlasıyla yetiyor. Herkese ait bir orada hemen e, pratikte su kullanmanız için bir musluk e, bırakılmış. E, ortak kullanım alanları var. Bir mutfağı var. E, burada yemeklerinizi hazırlayabiliyorsunuz. Ocaklar konulmuş. E, birkaç tane dolap var. Hani buzdolabı herkesin kendine ait değil tabii ki ama e, birkaç raf boşluğun durumuna göre bir raf kullanabiliyorsunuz. Yani hani ama dolu bir zamanda giderseniz bazen yetmeyebiliyor veya aldığınız eşyaların durumuna göre. E, banyolar, duşlar ortak, e, kadın erkek ayrı tabii ama e, herkes için ortak alan. Gayet temiz, her gün temizleniyor. Yani kullanışlı bir alan, hijyenik bir alan. Zaten Manavgat Çayı'nın dibine kurulmuş bir kamp alanı. Biz gayet memnun kaldık açıkçası. E, kamp alanını zaten şimdi hızlandırılmış videoda da siz de görebiliyorsunuzdur. Gayet güzel ve nezih. Kimsenin kimseyi rahatsız edebileceği bir ortam değil açıkçası. Mesafe bayağı var. Hani e, sizin gidip insanlarla tanışıp konuşma çabasına girmeniz lazım. Hani böyle bir şey, e, ses, e, muhabbet ortamı istiyorsanız bile. Yani çamaşırlarınızı asabileceğiniz bir alan bile düşünülmüş. Zaten Sorgun bölgesinde, aynı zamanda Boğaz Otel'in dibinde bir kamp alanı. Ee, oradan yürüyerek bir on on beş dakika mesafeyle denize gidebiliyorsunuz. Biz oradaki denizi çok e, sevmedik açıkçası. Yani sahili, plajı fena değil ama hani yüzme için çok güvenli bulamadık. Biz oradan, o yüzden biz e, arabayla bir on on beş dakika mesafede Side merkeze gidip e, plaj, deniz, yüzme, o keyfi orada yaptık. Ama genel olarak bize sorarsanız bence kesinlikle gidilebilecek güzel bir kamp alanı. Biz fırsat buldukça gidiyoruz. Hatta mümkün olduğu sürelerde e, güzel bir tatilin önüne ekliyoruz ki hem tatil süremiz uzuyor hem de bir doğayla iç içe bir temiz hava alıyoruz. E, onun haricinde aklıma gelen şeyler şimdilik bu kadar. Yani gitmeyi düşünen herkese tavsiye ederim açıkçası. Gayet güzel, nezih bir ortam. İnsanlar da zaten oraya bilerek ve isteyerek gidiyorlar. Herkese iyi tatiller.